Evet arkadaşlar, bugün sizlerle amatör futbol izleyeceğiz. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da en sevdiğiniz amatör futbolcuyu yazın arkadaşlar. Sizi bekletmeden videoya geçiyoruz. Amatör futbol. Bak çok iyi. İyi oynuyorum Allah dedi. Adam havuza atlar gibi adamın üstüne atladı gençler. sekiz numara Şahma Benzema geliyor. Ne oluyor? Çok amatörsünüz ya. Ben, ben, ben bunlardan daha iyi oynuyorum futbolu. Evet, başladı maç dedi. O nasıl bir kayma? Vur gol olsun. Evet, başladı. Maç big shot. Adamın kafası yamuldu. Geliyorum hocam. Oh. <laughs> Topa vuracağına kendi ayağına tekme attı gençler. Geliyorum. <laughs> Ama bakın arkadaşlar, en komiği bu ya. Adam kendi... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hmm. <laughs> Evet, bu bu kadar da abi. Affedersiniz de bu kadar da yani bu ne böyle, bu çok saçma oynuyorlar. Evet, ben Ronaldo dedi. Adam da yedi numara arkadaşlar. Adamın kafasına adam banyo yaptı. Evet, sekiz adamın kafası yarıldı. Geliyorum. Bu nasıl bir vurma <laughs> şeklidir? Evet, gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum dedi. Hakem kendini öldürdü. O nasıl bir durum? Pek shot. Adamın kaşı yarıldı gençler. dokuz numara geliyor. dokuz numara ağaca tekme attı. Evet arkadaşlar, muhteşem bir no uy, çalım. Çok iyi çalımladı biraz önce adam ama adam yere yapıştı arkadaşlar. Geliyorum lan. üç kişi aynı anda ve uy, adam uçarak tekme attı. Gördünüz mü orayı baba? Hmm. Bu nasıl bir tekme? Nereye attın? Evet, maç başlıyor gençler dedi. <laughs> O adam hakeme kafa attı.
Hakem öldü hocam. Doktor çağırıyor derken adamın. Geliyor. on numara Messi. Geliyorum hocam. Hocam kurtarın hocam. Adamın karnı yarıldı. Adamın karnı yarıldı. Evet. Devam ediyoruz. Geliyorum kanka. Aa. Hocam kale bana daldı dedi. Geliyorum. Çalımı atıyorum. Çalımı attım. Adamın o nasıl vuruş lan? Kendi kalesine attı. Big shot. Hakem öldü. Hakem sizleri ömür arkadaşlar. Evet, hakem sizleri ömür. Hakem öldü abi, doktor çağırıyor. Geliyor çakma Benzema. Gol der. O nasıl bir şeydir? Adamın kafasına at. Lan dur. Arkadaşlar bunlar çok amatör. Bak bak bak, adamın karnı yarıldı gençler. Geliyor. Hadi gol olsun. Adam oradan itti ya. Abi itti kurtarsın diye ama gol yedi gençler. Evet. Topu Afrika'dan gözümüze attılar. Evet. Ben kaslıyım dedi. Adamlar bir salak. Geliyorum ben. <laughs> Beşiktaşlı oyuncuydu lan o galiba. Baraj Big shot. Devam ediyor gençler. Evet arkadaşlar, bu bu amatör futbol serisinin ikinci bölümünü istiyorsanız daha fazla like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.